Bu haftaki dersimizde size kontrol pas çeşitlerini anlatacağım. Bunların neler olduğunu kısaca bir anlatalım. Sonra hep beraber uygulamasına geçeceğim. Birincisi kafayla kontrol pas. İkincisi göğüsle kontrol pas. Üçüncüsü sağ ve sol dizle kontrol pas. Dördüncüsü ayak içi pas. Beşincisi ayak dışı pas. Altıncısı ayaküstü pas olmak üzere toplam 6 tane pas çeşitini, kontrol pas çeşitini öğretmeye çalışacağım. Şimdi size bunun uygulamasını göstereceğim. Birincisi kafayla kontrol pas çalışıyoruz. Evet. Evet. Kontrol paslarımız devam ediyor. Alımdan attık. Evet. Bir daha. Evet. Kontrol paslarımız. Evet. Kontrol ettik. Ayağımızla. Tekrar kafayla son kez. Evet. Geldik. Kontrol ettim. İndirdim. Evet. Kafayla. Şimdi gelelim göğüsle kontrol pasa. Evet. Göğüsle kontrol paslara geldik. Ne kadar göğsümüzü yatırırsak o kadar güzel vurulur. Evet. Yatırdım. Ayağımızla vuruyorum. Devam. Evet. Devam. Geldik. Evet, güzel. Evet. Evet, şimdi dizlere geldik. Sağ ve sol diz. Evet. Dizimiz kontrol. Evet. Sağ ile kontrol et, solla vur. Evet. Evet. Şimdi sağa geldik. Sağ ile kontrol ettim. Solla vurdum. Evet. Devam. Biraz daha kaldı. Evet, kontrol. Şimdi ayak içi kontrol. Evet. Sağ. Evet. Bir sağ bir sol. Evet. Devam. Devam ediyoruz. Evet, devam, devam, devam. Evet. Şimdi dışlara geldik. Evet, sol dış. Devam et sol dışla. Evet, sol dış. Evet. Bir daha. Evet, şimdi üst. Ayaküstü kontrol vuruş. Evet, kontrol ettim. Basım attım, atıyoruz. Kontrol ettim. Bir daha. Evet. Şimdi sağ ile kontrol. Evet, kontrol. At. Evet. Evet arkadaşlar, bu hafta size kontrol pas çeşitlerini gösterdim. Şimdi bugün vedamızı edeceğim. Sağlıklı yaşayalım, evde kalalım. Evde hayat hepimiz için en önemlisi sağlıklı yaşamaktır. Sizlere iyi günler diliyorum.